Anneciğim, ne yapıyorsun?
Ev süpürüyorum kızım. Temizliğe gitmeden önce şöyle kendi evimizi bir toparlayayım dedim. Sen ne yapıyorsun öyle, yine ders mi çalışıyorsun?
Evet anneciğim, ders çalışmayı çok seviyorum biliyorsun.
Evet kızım. Bütün böyle şeylerin, okulların sınavlarına girdin. Zaten öğretmenlerin seni birincisin diye çok seviyorlar. İnşallah şöyle güzel bir okul kazanırsın da iyi yerlere gelirsin canım kızım benim.
İnşallah anneciğim, yardım edeyim mi?
Olur kızım, hadi yardım et de bir an önce böyle bitirelim.
Tamam. Dur.
Şöyle her yeri süpürelim, tamam mı?
Kova da koyayım.
Zaten bugün hani şu karşıdaki zengin evler var ya, oradan bir tanesi beni temizliğe çağırdı. Oh güzel de para verirlerse akşama gelirken şöyle güzel güzel şeyler alıp sana pişiririm.
Tamam anneciğim.
Temizle kızım temizle.
Televizyon paslanmış anneciğim. Temizleyeyim mi televizyonu da?
<laughs> Anneciğim temizle temizle.
Kapı çalıyor, bakayım mı anne?
Bak bakalım hadi.
Kim o?
Posta!
Ha?
Posta olduğuna emin misin?
Kapıya bak.
Bakayım. Postacı, <laughs> tamam. Efendim postacı abi.
Size bir mektup gelmiş. Bakayım.
Postacı gelmiş.
Evet.
Ne? Bir okuldan gelmiş herhalde. Al.
Ay Ece, beklediğin haber mi?
Ya. Galiba. Teşekkür ederim postacı abi.
Teşekkürler postacı bey.
<clears throat> Bahşiş.
<laughs> Bahşiş mi? <laughs> Anne, e, benim elli kuruşum vardı. Verelim ona.
Tamam bari onu verelim.
elli mi?
Postacı bey, hani bizim şu an çok e, paramız yok ama kabul ederseniz elli kuruşumuz var.
elli kuruş.
Mektubu geri alayım. Mektubu geri alayım.
<laughs> Sen
Ver mektubu bana.
<laughs> Anneciğim sakladım.
geç içeri. Postacı bey hadi iyi günler, iyi günler postacı bey.
Hadi git, hadi git.
Ya.
Görüşürüz, görüşürüz. Anne kapıyı kilitle, bu içeri basabilir.
Ya para.
Hemen kilitleyeyim kızım.
Para ver.
<laughs>
Postacı bey iyi günler. Ay Allah'ım, anlamıyor mu bizim fakir olduğumuzu?
Aynen.
Hala para isteyip duruyor. Hadi kızım aç bakalım neymiş, nereden gelmiş? Okullardan birinden bir şey kazanmış mısın?
Bakayım.
Ben bu parayı almadan asla buradan gitmem.
Hemen açayım mektubu. Tamamdır.
Aç bakalım.
Ay anne sen oku ya. Şöyle tutayım sana.
Ver bakalım.
İçeri de giremiyorum.
Ver bana aşkım. Ver, ver ben okuyayım hemen onu.
Ah.
Hop bakalım ne yazıyormuş. Şimdi. Aa, Brookhaven'da şuradaki Brookhaven Koleji var ya, oraya sınava girmişsin kızım.
Evet.
Yüzde yüz burs kazanmışsın.
Evet.
Ay çok sevindim canım kızım benim.
Yaşasın. E nasıl yani, ben şimdi okula mı gideceğim?
Evet aşkım, oradaki okula başlayacaksın ve hiç para ödemeyeceğiz. Senin kayıtlarını yaptıralım hemen, tamam mı? Ondan sonra da başla.
Tamam.
Ama biraz korkuyorum biliyor musun? Bizim hiç paramız yok ya, oradaki bütün çocuklar da zenginler. Acaba nasıl olacak kızım?
Ben de hiç bilmiyorum.
Yani şimdi sen fakirsin diye sana kötü davranırlar mı acaba orada? Yalnız çok çalışkansın ama.
Boş ver anneciğim. Ben takmam. Neyse ben hemen hazırlanıp okula gideyim.
Tamam kızım, hadi bakalım. Gidip kaydını yaptıralım, sonra da okula başla. Ben de temizliğe gideceğim, eşyalarımı alayım, tamam mı?
Anneciğim. Tamam, ben eşyalarımı aldım. Çantam yok ya, poşete koydum.
Tamam kızım, hadi. Sana umarım bir çanta buluruz ya da ben bugün para kazanırsam sana bir çanta alayım, tamam mı kızım?
Tamam anneciğim, önce yemek.
Ee, bakalım sadece bir elmamız kalmış aşkım. Akşama söz veriyorum sana bir şeyler alacağım, tamam mı?
Tamam, ben şuradan bir de meyve suyu alayım.
Tamam. Hadi bakalım anneciğim.
Hı. Ya da yok ya, almayacağım. Şimdi okula gidiyorum ya.
Hadi gel ben seni yolcu edeyim bebeğim.
Tamam.
Kendine dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Sakın seninle fakirsin diye dalga geçerlerse üzülme, tamam mı kızım?
Ben üzülür müyüm anneciğim ya? Hadi kapıyı aç da gideyim anne, kilitli.
Tamam aşkım, hemen açıyorum. Hadi görüşürüz bebeğim.
Görüşürüz.
Bisikletine bin, tamam mı?
Tamam.
Yürüyerek mi gideceksin? Hani şu zenginlerden birisi bana vermişti ya çocuğunun eski bisikletini.
Yok.
Heh,
Tamam, onunla gideyim.
tamam anneciğim, hadi yavaş yavaş güle güle bebeğim.
Güle güle. Ben de okuluma gideyim.
Yavaş yavaş dikkatli git.
Tamam. Şu taraftan gideyim, belki araba gelir. Ben karşıya geçeyim. Bu sefer bu taraftan gideyim. Belki öbür taraf yanlış yola gidiyordur. Hem bu taraf daha kolay. Evet, Brookhaven'ın okulu gözüktü. Geldim. Şuraya koyayım bisikletimi. Alayım hemen poşetimi. Benim sınıfım. Bakayım şu anda hangi dersmiş? Matematik dersi burası. Tık tık tık.
Al, al.
Bu kim?
Bu kim ya? Al
Bu kim?
Merhaba.
sana, al sana, al sana. Ha? Merhaba da tip ne ya?
Merhaba. Çöpçü mü lan bu? Bu kim?
Yok.
Baksana. Kanka baksana, yırtık poşet giymiş.
Ben sizin ben sizin okulunuza geldim. Burs kazandım. Çok akıllıyım.
E tamam, başka okula gitseydin. Ya baksana, çöpçü gelmiş sınıfa ya.
Ben çöpçü değilim, tamam mı?
Ama artık bir çöpçüsün.
<laughs>
Bütün çöplerimi sana vereceğim.
Bir dakika. Sen emin misin bu okula kaydolduğuna? Bence müdürün odasına bir git.
Eminim.
Müdürün odasına bir git bakalım. Aa, öğretmen geldi. Öğretmenim bu kim ya?
Çocuklar, bakalım geçin yerlerinize.
Öğretmenim bu fakir kim ya?
Çocuklar şimdi e, o arkadaşımız yeni burslu kazandı. Bizim okulda okuyacak sizlerle beraber. Can yerine oturur musun? Efe sen de otur.
Bir saniye, bu fakir şimdi çalışkan mı?
Can lütfen e, şimdi öyle kötü kelimeler kullanmayalım, tamam mı? Ece gelir misin, kendini tanıt bakalım.
Tamam.
Efe yerine otur oğlum.
Öğretmenim ondan ö- ilk önce ilk önce bir şey söylemek istiyorum. E, bu yeni öğrencimiz başka bir sınıfta olsa olmuyor mu?
Söyle bakalım. Hayır, bizim sınıfta olmak zorunda. Müdür bey bu sınıfa koydu Ece'yi.
Of ya.
Al, al sana top. Al sana top.
Al sana.
<laughs>
Al sana. Al sana.
Fark etmez.
Çocuklar lütfen yapmayın. Hadi. Ay bu zengin çocuklarıyla uğraşmak da. Ece tanıt kızım kendini.
Tamam. Benim adım Ece. Kendim çok çalışkanımdır. Ee,
Aynı zamanda çöpsün, anladık.
Efe'cim.
Bir dakika. Bir dakika Ece, Efe anlatsın bakalım. Çok merak ediyorum. Başka neler söyleyecek.
Hah, tamam hadi susuyorum.
yani çalışkanım. Her şeyi bilirim. Mesela bir artı biri biliyorum. Çok basit bir soru.
E, onu herkes bilir.
<laughs>
Neymiş?
<laughs> E, üç tabii ki.
Ne üçü ya? İki.
Ne üçü ya? Dört. Dört.
İki cevap iki.
İki mi?
Çocuklar, Ece buradaki sınavda bütün soruları tam bilerek kazandı bu bursu. Yani hiç yanlışı yoktu. O yüzden saygılı olun, tamam mı? Ben yokken Ece'ye kötü davranmak yok.
Aa, tamam öğretmenim.
Ececiğim otur bakalım yerine. Ben şimdi müdür beyle konuşup geliyorum bu durumu, tamam mı?
Tamam öğretmenim. Hemen ben de o zamana kadar kitap okuyayım.
Hadi bakalım.
Tahtada ne yazıyor ya?
Kanka, kanka biz ne yapak?
Bu ne ya? Şişt, çalışkan.
Efendim?
Çalışkan.
Sen ne yapıyorsun burada?
Kitap okuyorum. Hayatınızda ilk defa mı kitap gördünüz?
Evet, nasıl bir şey olduğunu bile görmedik.
Ben ben kitap okumam. Hizmetçiye söylerim, o okur bana.
Evet, o kitabın ne olduğunu biliriz ama asla okumayız yani. Öyle diyelim.
O zaman siz öğrenemezsiniz. Oku bakayım şurada ne yazıyor.
Ne yazıyor?
Ne yazıyormuş? Burada e, şey yazıyor. Siyah bir çizgidir yazıyor.
Hayır.
<laughs>
Ne yazıyormuş orada? Oku bakayım be. Oku da göreyim.
Orada, orada abone ol, like at yazıyor.
Abone ol, like at mı yazıyor?
Nerede yazıyor?
Evet.
Nerede yazıyor?
Hı,
Bak şurada yazıyor. Kırmızı yazmışlar. Neyse.
bakayım.
Sen sen renklerin renkleri bilmiyorsun galiba.
Ha?
Orada siyah var, bir de beyaz var. Sen nasıl görüyorsun onu?
Evet. Sen renkleri pek bilmiyorsun.
<laughs>
Of ya. Fakir ya, git ya sınıfımızdan. Hiç istemiyorum ben seni ya.
Peki bu kaç? Peki bu kaç?
Ya yeter, dalga geçmeyi bırakın artık.
Evet.
üç artı üç altı.
Efe, sence doğru mu söylüyor?
E, tabii ki de yanlış. Bu ondan fazla eder yani.
Yani
Ay mantıkları yok bunun.
Evet.
Birazdan babam gelecek bana Ferrari'siyle. Biraz gideceğiz, alışveriş yapacağız.
E yap. Bana ne yani?
Sana da biraz sana da biraz kıyafet alalım mı? Bu ne böyle poşet gibi üstüne poşetleri giymiş geçirmişsin.
Evet.
Yok istemem.
Tamam. Poşette
Babamla konuşacağım ya. Bu okula böyle fakirler almasınlar. Bu ne böyle?
Bana fakir deme. Kendinin başına gelir sonra çok üzülürsün.
Kim?
neyse en azından bir kat daha iyi alırız. Poşet yerine çuval alırız.
Ya yeter,
Ben bir kere fakir olmam.
Evet.
sussanız artık.
Benim babam yirmi beş köy sahibi bir ağa, biliyor musun?
Ne? Nasıl? O kadar köy mü varmış?
Ya. Ya. Bizim arabamız çok.
Tamam.
Yeter ama artık, susun ya.
Sana, sana bak sana son kez diyoruz.
Öğretmen nereye gitti ya? Ben bununla aynı sınıfta durmak istemiyorum. Öğretmen nereye gitti? Al sana top.
Al sana.
Git müdürle konuş.
Al sana ya.
Seni bu sınıftan attıracağım ben. Ben bu sınıfta aynı sınıfta olmak istemiyorum seninle. Bu ne böyle?
Hem
Bu arada şunu da söyleyeyim. Benim babamın da arabaları var. Lamborghini, Ferrari, Bugatti ne ararsan var.
ee, ben, benim annemin de bisikleti var.
<laughs> Bisiklet mi?
Ee, <laughs> tek tek tekerli mi acaba? Çok merak ettim.
Bak bizler elit bir sınıfız. Görüyorsun değil mi? Bak ben, Efe, Luna hepimiz çok zenginiz. Kıyafetlerimize bak. Hepsi altın sarısı. Bu ne üzerindeki paçavra gibi?
Ya yeter ya.
Bir şey diyeceğim ya. Bugün çöp günü başlayacaktı. Bugün çöp günü, çöp çöp günü ya.
<laughs>
Çöpleri toplamak ister misin? Etrafta çöp kovaları var gördüğün gibi.
Siz ne kadar kötü şeylersiniz.
Bu ne ya?
Biz mi kötüyüz?
Gül gül, gül öldük ya.
<laughs>
Bana bak kömür kafa.
Kömür kafalı kime dedin sen onu?
İkiniz de kömür kafa gibisiniz. Bir tek şu sarışın kız güzel.
Ne? O mu güzel?
Kömürler sizi.
Üçümüz de güzeliz aynı anda.
Değilsiniz ya. Üzmeyin beni artık. Öğretmene söyleyeceğim.
<chuckles>
Öğretmenim benle dalga geçiyorlar.
Çocuklar. Heh, ben yokken ne yaptınız?
Aha geldi.
Kaynaştınız mı? Ne oldu Ece? Neden ağlıyorsun?
Dalga geçiyor benimle bu zenginler.
<chuckles>
Söyleyin şunlara.
Çocuklar ama dalga geçmeyin demedim mi ben size? İki dakika yok oldum. Ece sen bir gelir misin kızım benimle?
Ya okula bu kıyafetle gelinir mi Allah için ya?
Yani öyle şeyler bak olabilir Can.
Evet.
Herkes zengin olmak zorunda değil. Lütfen anlayışlı olun, tamam mı? Oturun bakayım, beni bekleyin.
Burası elit bir okul.
Gel Ece yanıma.
Elit okula elit insanlar, bizim gibi insanlar gelmesi lazım.
Gel kızım gel, şurada seninle bir konuşalım.
Evet yani.
Gel. Hı.
Of ya.
Evet öğretmenim.
Ececiğim şimdi beni iyi dinle, tamam mı? Bak sen çalışkan bir öğrencisin. Sana bir şey anlatacağım.
Eskiden ben de senin gibi fakirdim, tamam mı? Ve çok çalışkandım.
Hı.
Ben de burslu okullarda okudum. Benim de dalga geçtiler. Aynı seninle dalga geçtikleri gibi. Ama ağlayıp üzülmemelisin. Güçlü olmalısın, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Onlar yakında seninle arkadaş olacaklardır.
Bana bu haberi verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Artık üzülmeyeceğim.
Tamam mı? Seninle ne kadar dalga geçerlerse geçsinler, sen kendin gibi ol. Derslerini iyi çalış. Her zamanki gibi ol, tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi gidelim şimdi sınıfa. Ben onlara gösteririm. Sen merak etme. Gelin bakalım buraya. Bakar mısınız şuna?
Buradan git. Buradan git. Burası senin hakkın değil. Burası senin hakkın değil.
Buradan git. Buradan git. Buradan git.
Asıl burası sizin hakkınız değil. Sadece parayla ilgileniyorsunuz. Benim aklımda ders var. Hem hiç paraya bakmadım. Sizin üstünüzdekiler de benimki kadar iğrenç.
İğrenç mi?
Sana bir şey di- sana bir şey diyeceğim. Aşağıda depo var. Orada kalmak ister misin?
<laughs>
Çocuklar bakın
Beni ne
<laughs>
disipline göndereceğim ama sizi lütfen.
yaparsanız yapın. Ne yaparsanız yapın beni üzemezsiniz artık. Öğretmenim bana enerji verdi.
Hadi sınıfa geçelim. Gelin bakalım.
Ha?
Bir, da, bir dakika öğretmenim, bir saniye, bir saniye.
Ne oldu? Evet Can.
Al Ece. Al Ece.
E ne oldu?
Evet.
Buraları temizle. Al. Tamam.
Temizlerim, ne var ki, ben de annemin evinde çok temizliyorum.
Bak evi full temizle, tamam mı? Sonra dünyanın parasını veriyorlar. Kanka kanka şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Ah ah çocuklar.
Para mı? Para varsa ben yokum.
Gel kızım. Elindeki süpürgeyi bırak kızım gel.
Paralı işlerden nefret ederim. Hem sen kömür kafa, kalk yerimden.
Al.
Heh, of ya.
Ben onun yanında oturmam zaten.
Hadi bakalım çocuklar. Şimdi biraz ders yapalım. Ben oturayım yerime. Ece anlat bakalım bize.
Öğretmenim. Ş-
Brookhaven'daki hava durumunu anlat.
e, Brookhaven'daki hava durumu. Şu anda hava on iki derece gibi ama on iki derece değil, böyle bir bakayım. Şu anda hava yirmi derece.
Evet, yirmi derece olduğunda hava nasıl olur ve nasıl giyiniriz? Can sen söyle bakalım.
yirmi.
Hı? Ne? Soruyu bir daha alayım.
yirmi derece olduğunda hava nasıl giyiniriz?
Ne?
Üstümüze mont giyiniriz. Üstümüze atkı takarız. Eldivenlerimizi giyiniriz. Ondan sonra gözlüklerimizi takarız. Çünkü üşürüz.
Ve, ve bol bol karla oynarız.
Öğretmenim.
Efendim?
Öğretmenim. Ne diyor bunlar ya? Ben korkmaya başladım bu öğrencilerden.
<laughs> Tabii ki de her zamanki gibi.
Nasıl korkmaya başladım be?
Ya bir şey söyleyeceğim. Dersimiz matematik değil miydi? Biz ne ara hava durumlarını konuşuyoruz?
İkinci
Evet ya.
Öğretmen.
derse geçtik Can, farkında değil misin? Az önce zil çalmıştı.
Ha.
Öğretmenim.
Hiçbir şey takip etmiyorsunuz çocuklar bakın. Şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Hava yirmi
Heh, söyle kızım.
Hava yirmi derece olunca üstümüze kısa kollu giyeriz.
Hocam,
Hatta olursa şapka da takarız ki başımıza çarpmasın güneş.
hocam Ece size top atıyor hocam.
Evet kızım.
Hocam.
Yalnız bu yalnız bu kadar bilgiyi yalnız bu kadar bilgi adamı hasta eder ha.
Oğlum, görüyorum, yapmayın şunu. Hadi teneffüse çıkın bakalım, biraz dışarıda oynayın, hava alın.
Yes.
<laughs>
Kanka gel.
Ece sen de gidebilirsin, arkadaşlarınla oynayabilirsin.
Tamam. Benle oynamazlar ama olsun.
Kanka
Hadi Ece ile arkadaşlık edin biraz artık Can.
gel yere muz kabuğu koyalım. Can gel yere muz kabuğu koyalım sonra da onu düşürelim.
Tamam hadi.
<laughs> Bak tam şuraya koyuyorum.
Ah!
Tam.
Ayağım kaydı ya.
<laughs>
Ya çok eğlenceliydi.
Gelin.
Bir daha koyun, bir daha koyun.
Şuraya da bir tane koyayım. Ha?
Gelin size biraz piyano çalayım.
Oo.
Çok ünlü çok ünlü bir piyanistim ben.
Ben de çok ünlü bir gitarsım.
<laughs> Kanka nasıl çalıyor bu ya?
Gitar mı? Sen çalmayı biliyor musun onu?
Aa, telini kopardı baksana.
Ne telini koparması?
Telini kopardı. Öğretmene söyleyeceğim. Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim,
Ece, Ece yukarıdaki yeni gelen öğrenci var ya fakir olan.
Aa, başım şişti.
O yukarıdaki gitarın telini kopardı.
Mutluyum.
tamam çocuğum, olabilir, tamir ettiririz.
Ya ya eline gitar alıp gitarı kıracağına, bozacağına al şununla oyna bari.
Ne oldu burada, bir şey mi oldu?
Fakir seni al.
Evet ya.
Heh.
Çok güzelmiş. Çok mutluyum.
Çocuklar bakın, ne kadar dalga geçerseniz geçin Ece'yi üzemeyeceksiniz.
Ya Efe
O çok neşeli bir kız, çok çalışkan bir kız, tamam mı?
Kanka bir şey diyeceğim.
Yeter artık bu yaptıklarınız.
kanka
Ee, o verdiğin ma- e, verdiğin oyuncak maymunun köpek yaladığını söylesene.
Ececiğim sen hiç bunlara takma, tamam mı kızım?
kanka ne versek bunu üzemiyoruz ya.
<laughs>
Bu kız her şeyden
Güzel güzel oynayın.
Evet.
her şeyden mutlu oluyor. Biz ne yapacağız bununla ya?
Hmm. Yemekhane saatinde bir şeyler düşünürüz.
Tamam. Uzak duralım bundan ya.
Tamam.
Dur onun ben resmini çizeceğim. Gel gel. <chuckles> Dur.
Resmini çizeceğim.
Resim çizmek mi?
He.
Bayılırım.
Hop. Şöyle hemen. Şurada o- onun resmini çizeceğim. Huu. Hop.
Bir balık çizeceğim. Balık çizmekte çok iyiyimdir.
Hop. Tamamdır. Bunu da yaptık.
Hı?
Hı.
Şöyle. Hayır yanlışlıkla denizi pembe yaptım ya.
Ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Ben Ece'yi çizdim ama çöp adam gibi yaptım.
Gördüğüm gibi kaynaşmışsınız.
Ne?
Kanka çabuk gel.
Dalga geçmek için çöp adam çizdim.
Sen
Çöp adam bile Ece'den daha kaliteli duruyor.
Can kanka gel. Sana acil bir şey demem lazım.
Can, Efe, bakın size bir şey diyeceğim. Gelin buraya çocuklar. Bana bakın.
Tamam.
Hı?
Zengin olabilirsiniz ama gerçekten de Ece'yi aranıza almanız gerekiyor, tamam mı?
Unutma
Tamam.
O çok iyi bir öğrenci, çok iyi bir arkadaş.
öğretmenim, bizim verdiğimiz paralarla sana maaş ödeniyor. Bizim maaşlarımız, bizim paralarımız olmazsa sana burada kimse ma- para vermez ona göre.
Tamam, olabilir, olabilir.
E- evet öğretmenim.
Kabul ediyorum bunu ama lütfen benim dediklerimi bir kere yaparsanız mutlu olacaksınız. İnanın bana.
Öğretmenim bu dedikleriniz sonra olacak büyük ihtimalle. Çünkü
Ece gelir misin buraya?
Tuvalete gireyim.
Nereye kayboldun?
gelen kişinin gelen kişinin fakir değil zengin olması lazım.
Tuvalete girdim.
Can kanka.
Efe gel yemeğine yemeğine tuz atalım gel.
Evet evet.
<laughs>
Ben de tam onu diyecektim. Sanki hediye etmiş gibi vereceğiz ama yediğinde tuzu o kadar alacak ki.
İyi misin kızım? Yine mi ağladın? Ne oldu?
Yo, elimi yıkadım, tuvalete girmiştim.
Dur.
Tamam hadi gel bakalım yemek saati.
Kurt, kurtlu elma da vereceğim ona dur. Kurtlu elma, tuzlu pizza.
Kurtlu helva. Oh.
Aa, elma çok güzel gözüküyor.
<laughs>
Aa, bunun içinde kurt var. Öğretmenim, bunun içinde kurt var.
Çocuklar ne yaptınız yine?
Aa!
Dedim bırak o elmayı.
Nasıl yedi ya onu?
<laughs> Ay.
Nasıl yedi onu ya?
Of. Of.
Aa, en sevdiğim, en sevdiğim bol tuzlu pizza.
Çocuklar uğraşmayın arkadaşınızla.
<laughs> Ne?
<laughs>
Tuzlu pizzayı da mı seviyor? Arkadaş bu ne ya?
Hmm.
Ne versek? Al, al bari. Al muz da ye.
Hemen geliyorum ben. Yiyin bakalım yemeğinizi.
Oh.
Uğraşmayın Ece'yle.
Pizza alalım.
<gasps> Bunun içine şeker koymuşlar ya.
Muz alalım.
Bayıldım, bayıldım.
Hı.
Siz benim zihnimi okuyorsunuz. O kadar severim ki ben şekerli muz.
Dur dur meyve suyun, suyunun içine yoğurt koyayım. <chuckles> Al al bundan da alırsın artık.
Teşekkür ederim.
Of çok güzel.
Ya yoğurt, yoğurta bayılırım.
O
En sevdiğim şey, bugün annem sabah kahvaltısında vermeyi unuttu. Burada yedim neyse ki.
ya kanka bence biz bunu dövelim.
Hı. Dövelim mi? Dövmek yok.
<chuckles> Evet doğru diyorsun.
Her türlü şiddete karşıyız.
Evet diyorum zaten.
Can, Efe.
Yani şöyle demek istedim. Dövmüş gibi yapalım ondan sonra da onu korkutalım.
Can, Efe şu verdiğim çiçekleri alın bakalım.
Bunu demeye çalıştım.
Çiçek mi?
Evet, hepiniz şimdi hoş geldin hediyesi olarak Ece'ye çiçek vereceksiniz. Ve bugünü böyle güzelce kapatacağız, tamam mı?
Benim hayatta işim olmaz.
Can, öğretmenin olarak beni dinlemen gerekiyor. Bak baban uyarmıştı, hatırlıyor musun?
Seni döveceğim. Aa,
Hadi bakalım alın çiçekleri.
Aa, iyi misin?
aa, sen çok sinir, sinirlendirdin beni.
Tamam.
Efe sen de alır mısın çiçeğini? Hadi.
Kal şurada. Çekme. Tamam.
Ece buraya bakar mısın kızım? Şimdi sana hoş geldin hediyesi olarak çiçeklerini vereceğiz. Normalde bütün gelen öğrencilere böyle yaparız. Ama sen arkadaşların birazcık sana kötü davrandıkları için bunu unutmuşuz. Kusura bakma, tamam mı?
Tamam, sıkıntı yok.
Al bakalım çiçeğini.
Al.
Oo,
Teşekkür ederim.
Al fakir kız.
Hoş geldin Ece.
Hoş bulduk.
Al bu da benden.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım alkışlayın Ece'yi.
Hoş geldin, hoş geldin.
aa, evet.
Alkışlayın, alkışlayın, alkışlayın.
Sana çok alışamadım ama bakalım zaman ne gösterecek.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Gel seni arabamla gezdireyim.
Evet.
Hadi bakalım.
Kanka bu biraz abartı olmadı mı ya?
Bir zengin arabasına bin bakalım. <chuckles>
Gel seni arabamla gezdireyim.
Hay.
Hangisine bineceksin?
Sarı rengi severim ama senin yanına binmeyeceğim.
Neden?
Çünkü arkadan görebiliyorum her yeri. Hem şehire bakmış olurum. Hiç şehire bu kadar hızlı bakmamıştım.
Kanka gel beni takip et.
Tamam, öğretmen de gelsin. Tamam hadi takip ediyorum seni. Göster yolu.
Evet beni takip et.
Mutlu oldun mu Ece ilk gününde?
Mutluyum, mutluyum. Beni hiç kimse üzemez zaten.
İlk başta ilk başta birazcık mutsuz oldu ama sonrasında biraz mutlu oldu.
Hadi bakalım gelin.
Niye durdun?
Oh, teker patladı ya. Şansa bak.
<laughs>
<laughs>
Hadi Can gel.
Tamamdır.
Evet, hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Bu arada
Ne oldu Can?
Bahşiş ver. <laughs>
unuttum sanma onu.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda fakir oldum, üzüldüm, ee, sonra mutlu oldum. Arkadaşlarımızla beraber harika bir video çektik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan parmak tuşuna basmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Like, like, like.
Like.
Hi.